Merhaba arkadaşlar, Sorukolik kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim Murat, sen nasılsın? Sude diyecektim sana. Oo, Gökhan'dan sonra Sude diyordum.
Gökhan'la direkt atıldım.
Yok artık. Evet evet Sude diyordum. Sude değil tabii ki. Murat iyiyim, sen nasılsın?
Evet. Ben de iyiyim hocam. Ne yapıyoruz bugün arkadaşlarla?
Bugün ne yapıyoruz? Hareket probleminde bir soru çözümü yapalım. Şöyle beş soruluk bir sorularımız var karışık.
Tamam.
Onları bir çözelim. Hareket problemleri de otursun. Daha sonra tekrar sorular koyarız.
Süper hocam.
Al bakalım Murat'cığım, hemen başlayalım. <clears throat> Ha, şimdi dairesel pistler yapmıştık ya.
Hı hı.
Dairesel pistlerde tamam. Aynı noktadan başlıyorlar. E, farklı noktalardan başlasınlar.
Aa.
Başladılar bile çoktan. Şekildeki pistin çevresi yedi yüz yirmi metredir demiş. Hızları verilen hareketler aynı anda harekete başladıktan kaç dakika sonra ikinci kez yan yana gelirler? Aha dikkat.
Hı hı. Birinci değil bir de.
Ha, birinci değil, ikinci kez. Bir kere yan yana getirelim o zaman.
Tamam.
Şurada bir yerde yan yana gelsinler. Yani bu hızlı olan yavaş olanı yakalasın. Doğru mu?
Evet.
Peki bu buradan buraya hop T sürede gelirse bu da buradan buraya hop T sürede gelmeyecek mi?
Aynen.
Peki bunun alacağı yol altmış T mi? Hız çarpı zaman. Bunun alacağı yol seksen T mi? Peki seksen T'den altmış T'yi çıkarsam şurayı vermez mi bana Murat?
Aynen.
Şurası X olsun, bilmiyorum ne olduğunu. Şimdi bulacağız. O zaman seksen T eksi altmış T eşittir X mi? Yani yirmi T eşittir X.
Hı hı.
Peki ben bu X'i aslında bulabilirim.
Süper.
Pistin çevresi yedi yüz yirmi metre değil mi?
Hı hı.
Peki pistin tamamı üç yüz altmış derece değil mi?
Evet.
E bu altmış derece ise altta biri değil mi bunun?
Aynen.
O zaman şurası da tüm pistin altta biri. O zaman yedi yüz yirmiyi böldüm altıya. Kaç yapıyor? yüz yirmi mi?
Hı hı.
İşte X yüz yirmiymiş. Geldik koyduk buraya. O zaman yirmi T eşittir yüz yirmiden T buradan altı mı?
Evet.
Şimdi birinci karşılaşma altı dakika sonra oluyor. Hop A şıkkı altı ama atlamıyoruz. Niye?
Niye?
Çünkü ikinci karşılaşmayı soruyor.
Ha, tamam.
Şimdi artık karşılaştılar Murat. Neredeler? Şuradalar değil mi?
Evet.
<coughs> Pardon. Bu seksenle gidiyordu buraya. Bu da aynı yönde gidiyor. altmışla gidiyor. He, şimdi pistin çevresi yedi yüz yirmi idi.
Hı hı.
Bana diyor ki şimdi ikinci karşılaşma olacak değil mi? Demiştik ya hani aralarında bir pist çevresi kadar mesafe varmış gibi davranıyorum. Çünkü ne olması gerekiyor?
Evet.
Bunun bir tur bindirmesi lazım buna.
Rahat.
O zaman şöyle yapalım. Açalım. Bu seksenle gidiyor. Bu da altmışla gidiyor. Şurası da yedi yüz yirmi. Nerede yakalasın işte? Burada yakalasın gibi düşün. Bu buradan buraya seksen T'de gelirse bu buradan buraya aldığı yol altmış T mi?
Hı hı.
Peki yine seksen T eksi altmış T eşittir yedi yüz yirmi mi bu sefer?
Evet.
seksen eksi altmış yirmi T eşittir yedi yüz yirmi ise T buradan kaç oluyor?
Kaç olur?
Gitti bunlar otuz altı mı?
Aynen. Evet.
İkinci karşılaşma birinci karşılaşmadan otuz altı saniye, otuz altı dakika sonra.
Tamam.
Ama bana toplamda işte kaç dakika sonra oluyor demek ki?
Hmm.
otuz altı dakika, altı dakika da burada vardı. Toplam kırk iki dakika sonra karşılaşırlar bunlar.
Evet.
Var mı sorun? Al bakalım.
Yok hocam. Çabuk yakaladı aslında ya.
<laughs> Dakika çünkü şey ya, dersler pis ya.
Hı hı.
Şekildeki A ve B noktalarında bulunan araçlar birbirlerine doğru hareket ederlerse dört saat sonra karşılaşıyorlar. Eğer bu iki hareketli aynı yöne doğru hareket, aynı anda hareket ederlerse hızlı olan yavaş olanı kaç saat sonra yakalar? Şimdi önce birbirlerine hareket ettirelim.
Hmm. Tamam.
Bu elli beşte buraya geliyor, bu da otuz beşte buraya geliyor.
Evet.
dört saat sonra karşılaşıyorlarmış. Tak karşılaştıralım mı şurada bir yerde?
Aynen.
Bu buradan buraya dört saatte gelirse bu da buradan buraya dört saatte gelecek mi?
Evet.
E bunun alacağı yol hız çarpı zamandan elli beş çarpı dörtten iki yüz yirmi mi?
Aynen.
Bunun alacağı yol otuz beş çarpı dörtten yine hız çarpı zamandan yüz kırk mı?
Evet.
Demek ki aralarındaki mesafe hemen şuraya çizelim. iki yüz yirmi artı yüz kırktan üç yüz altmış kilometre mi? Şimdi diyor ki aynı yöne gitsinler. Bu elli beşte buraya gitsin, bu otuz beşte buraya gitsin. Doğru mu?
Tamam.
Bana diyor ki hızlı olan yavaş olan kaç saat sonra yakalar? Hop şurada bir yerde yakalasın mı?
Yakalasın hocam.
Bu buradan buraya t saatte geldi. Bu da buradan buraya t saatte gidecek mi?
Evet.
Bunun alacağı yol otuz beş T. Bunun alacağı yol elli beş T mi?
Hı hı.
Peki ben elli beş T'den otuz beş T'yi çıksam şu aradaki mesafeyi bulmaz mıyım?
Evet.
Yani üç yüz altmışa mı eşittir? elli beşten otuz beş çıktım yirmi T mi?
Hı hı.
Eşittir üç yüz altmış ise hop sıfırlar gitti. T eşittir on sekiz saat sonra. Bu iyi oldu değil mi? Demin çabuk yakalamıştı.
Bayağı.
Şimdi buraya bakalım. Demiş ki iki tane hareketli var. A ve B şehirleri. Aradaki mesafeyi vermiş. beş yüz altmış kilometre, doğru mu?
Hı hı. Evet.
Demiş ki bu buradan buraya V ile gidiyor. Bu buradan V artı yirmi ile gidiyor.
Tamam.
Şekildeki hızları verilen iki hareketli birbirine doğru aynı anda harekete başlıyorlar. Bu iki hareketli dört saat sonra karşılaştıklarına göre.
Hmm.
Karşılaştıralım. Şurada bir yerde karşılaşsınlar.
Evet.
Bu buradan buraya dört saatte gelirken bu da buradan buraya dört saatte gelecek mi?
Hı hı.
Bunun alacağı yol dört V. Bunun alacağı yol dört çarpı V artı yirmi mi?
Aynen.
Peki dört V artı dört çarpı V artı yirmi eşittir beş yüz altmış değil mi? Aradaki yol doğru mu? Hemen devam edelim. dört V artı dördü dağıtalım. dört V artı seksen eşittir beş yüz altmış. dört V dört V daha sekiz V mi?
Hı hı.
Artı seksen eşittir beş yüz altmış. Hop eksi seksen diye geçsin. sekiz V eşittir dört yüz seksen mi?
Evet.
V de buradan altmış mı?
Aynen.
Demek ki bunun hızı altmışmış, bunun hızı seksenmiş. Doğru mu? V artı yirmi. Peki bana neyi soruyor?
Şimdi soruyor.
Karşılaştıklarına göre yavaş olan araç karşılaştıktan kaç saat sonra B noktasına varır? Ee, ee, kaldın öyle değil mi?
Aa, ben A'yı işaretledim geçtim hocam.
Ya A şıkkı geçti, bitti. <laughs> A işaretledik gitti. Ne oldu? Full çekecektim.
<laughs> Gitti.
Binet. Binet.
Hep bu A şey şıkları.
Aynen. Şimdi burada karşılaşmışlardı. Doğru mu?
Hı hı.
Bana hangisini diyor? Yavaş olan araç. Yavaş olan altmışla.
Evet.
Şimdi bu buraya gidiyor artık altmışla. Doğru mu buradan?
Hı hı.
Peki bana diyor ki B'ye kaç dakika sonra, kaç saat sonra var diyor. Peki şurası kaç kilometre çıktı?
Şurası. Biliyor muyum? Biliyorum.
Evet.
dört çarpı V artı yirmi değil mi?
E, aynen. Yani seksen.
Yani V artı yirmi seksen yapıyor. dört çarpı seksen üç yüz yirmi mi?
Evet.
Demek ki kaç sürede var? T sürede varsın. üç yüz yirmi eşittir altmış çarpı T'den T eşittir. Gitti bunlar. otuz iki bölü altı saat sonra karşılaşır. beş küsür saat sonra.
Güzelmiş hocam.
Al. Şimdi bu soruları çok seviyorum ben. Hem bir böyle olursa nasıl, bir böyle nasıl olur diye soruyor. İki hareketli aynı anda birbirine doğru harekete başladıktan dört saat sonra karşılaşıyorlar. Şimdi böyle hareket ederlerse yani şu ve şuysa dört saat sonra karşılaşıyorlar.
Tamam. Evet.
E karşılaştıralım. Bu buradan buraya dört saatte gelecek. Bu da buradan buraya dört saatte gelecek mi?
Hı hı.
Bunun alacağı yol dört çarpı V dört V. Bunun alacağı yol dört çarpı iki V'den
sekiz.
sekiz V. Demek ki aralarındaki mesafe x eşittir on iki V mi?
Aynen.
dört V artı sekiz V. Onu bulduk. Şimdi diyor ki bu iki hareketli aynı yöne doğru aynı anda hareket ederlerse hızlı olan yavaş olanı kaç saat sonra yakalar?
Ee,
Şimdi aralarındaki mesafeye bakalım. A B on iki V değil mi aralarındaki mesafe?
evet.
Bu buradan buraya iki V ile gidiyor. Bu buradan buraya V ile mi gidiyor?
Hı hı.
Kaç saat sonra yakalar? Şurada bir yerde yakalasın. Bu buradan buraya şuraya T sürede gelse bu da buradan buraya T sürede gelir mi? Benzini bitti, gelemedi buraya.
Aynen.
Bunun alacağı yol V çarpı T mi?
Evet.
Bunun alacağı yol iki V çarpı T mi?
Hı hı.
Peki iki V T'den V T'yi çıkarsam on iki V'yi bulmaz mıyım?
Hı hı.
iki V T eksi V T eşittir on iki V. Ne oldu burası? Bir tane V T eşittir on iki V mi oldu? Hop V'ler gitti.
Evet.
T eşittir on iki. Demek ki on iki saat sonra yakalarmış. Yine yüksek oldu be.
Ama A çıktı hocam bu sefer.
Ha, A çıktı.
Güzel olan o.
Allah'tan A çıktı. Bugün bir soru vardı öyle. Çok enteresan bir soru. Sonra söyleyeyim sana.
Tamam.
Değişik bir A da çıkıyor, B de çıkıyor, C de çıkıyor. Hepsi çıkıyor. Nasıl yakalamışlarsa hepsi çıkıyor.
Wow.
Bir yarıştaki üç yarışçıdan birinci yarışı ikincinin seksen metre önünde, üçüncünün yüz yirmi metre önünde bitiriyor.
Hmm.
Ha, nasıl bakalım? Gel.
Nasıl bitiriyor ben de anlamadım.
Şimdi bu birinci yarışı bitirdi. Burası başlangıç.
Evet.
Birinci bitirdi. İkincinin bitir kaç metre önünde bitirmiş? seksen metre önünde bitirmiş.
seksen.
Üçüncünün kaç metre önünde bitirmiş? yüz yirmi metre. Demek ki üçüncü de ikinciden kırk metre mi geride? Toplam yüz yirmi ya.
Hı hı.
He, şimdi gelelim. İkinci yarışı bitirdiğinde ise üçüncünün altmış metre önünde bitiriyor.
Oo.
He, şimdi tekrar çizelim. Bir gitti zaten. Şimdi ikinci bitirsin yarışı.
Aynen.
Üçüncünün bitirmesine altmış metre var, doğru mu?
Evet.
Olduğuna göre diyor yarış pistinin uzunluğu kaç metredir? Ne alakası var? Buraları nasıl bulacağız biz diyorsunuz değil mi?
Aynen ben de onu düşün.
Buluruz, sıkıntı yok. Bu aslında ne sorusu biliyor musun? Oran orantı sorusu.
Ha.
Tamam.
Tamam.
Hızlı da çözülüyor. Oran orantı sorusu. Şimdi nasıl bir oran orantı sorusu bakalım. Tamam, birinci zaten bitirdi gitti.
Evet.
Buradaki tamamen verdiği şey, yani birinci bitirdiğinde ikincinin seksen metre, üçüncünün yüz yirmi metre önünde diyor ya. Şundan dolayı veriyor. Şimdi ikinci bitirirken ne kadar yol aldı? seksen metre mi aldı?
Evet.
Şimdi ikinci seksen metre yol gittiğinde Peki ikinci ile üçüncü arasında kaç metre fark vardı? kırk metre fark.
kırk.
Şimdi ikinci ile üçüncü arasında kaç metre var?
altmış.
altmış. Yani yirmi metre artı fark mı atmış?
Hı hı.
Yani ikinci üçüncüye seksen metrede yirmi metre fark atıyor, doğru mu?
Evet.
Peki dönelim pistin tamamına. Pistin tamamı x metre olsun.
Hı hı.
X metrede kaç metre fark atmış? altmış metre mi fark atmış?
altmış. Aa.
Hadi oranlayalım. Ops böyle seksen çarpı altmış eşittir yirmi çarpı x. Bununla bu sadece üç. üç kere sekiz yirmi dörtten. Demek ki pistin tamamı iki yüz kırk metre imiş.
Süpermiş.
Var mı sorun?
Yok hocam.
Çekme, bırak kalsın lütfen.
Yok hocam, ben daha istiyorum.
Bugün bende kalsın.
Vardır belki altında.
Daha iyisini çekeriz. Hayır, daha altına bakalım, yokmuş. Gerçekten yokmuş.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.